Albay Hasan Şimşek, Teknoloji Yönetim Başkanı. Sağ ol. Albay Sezai Kutlu, Malzeme Yönetim Başkanı. Sağ ol. Albay Serdar Öztürk, Kalite Güvence Başkanı. Sağ ol.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Sizler sağ olun.
Kürsü teşriflerini arz ederim.
Evet değerli arkadaşlarım, sevgili hemşehrilerim, hepinizi sözlerimin başında sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii bugün burada Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Genelkurmay Başkanım ve Kuvvet Komutanı arkadaşlarımızla beraber sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Milletvekili arkadaşlarım, bakan arkadaşlarım, belediye başkanı arkadaşlarım, herkes burada. Silahlı Kuvvetler mensubu değerli siyah arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, hepiniz arkadaşlarım sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ülkemizin ve Kayserimizin havacılık tarihine ışık tutan bu Kayseri Uçak Fabrikası adlı eserin tanıtımı ve iftar vesilesiyle sizlerle beraber olmanın, sizlerle bir arada olmanın büyük memnuniyetini duyuyorum. Sanayiden ticarete, turizmden eğitime birçok alanda öncü olan güzel memleketimiz Kayseri'nin kültür ve bilim dünyamıza bir eser daha kazandırmasının haklı gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Fakat burada tabii özellikle Genelkurmay Başkanımız şikayetçi. Hiç diyor Bayburt'a gitmedik, devamlı Kayseri'ye gidiyoruz diyor. Bu güzide eserin ortaya çıkmasına emeği geçen, katkıda bulunan herkese başta editörümüz olmak üzere onun çalışma arkadaşlarına en içten duygularımla teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, şehirlerin ruhunu yansıtan, şehirlerle özdeş hale gelen önemli semboller vardır. Bütün şehirlerimizde bu vardır. İkinci Hava Bakım Fabrikamız da şu an içinde bulunduğumuz fabrika da Kayseri'mizle özdeşleşen sembollerden biridir. Kayseri'de yaşayan bütün ailelerin şu veya bu şekilde bu uçak fabrikası ile ilgili, tayyare fabrikası ile ilgili, ikmal bakım merkezi ile ilgili mutlaka bir çalışanın, bir akrabası, hısım arkadaşı olmuştur. Ülkemizin ve Kayserimizin yüz akı olan fabrikamızı tarihinden gelen tecrübeyle savunma ve havacılık sanayimizin öncü ve köklü bir kuruluş olarak faaliyetlerini başarıyla sürdürmekte, kalifiye personeli, çalışmaları ve imkan ve kabiliyetleriyle yerli ve milli savunma sanayi hedeflerimize ulaşmamıza büyük katkı sağlamaktadır. Ve önümüzdeki dönemde bunun artarak gelişeceğine inanıyoruz. Özellikle Airbus'ta yapılan anlaşma ile fabrikamız savunma sanayimize ilave yetenekler kazandırmıştır.
A dört yüz M projesiyle hava kuvvetlerimizin ve askeri fabrikalarımızın ulaştırma uçaklarında sahip olduğu bakım yeteneği daha da artmıştır. Yakın zamanda ikinci A dört yüz M uçağının retrofit dediğimiz toplam bakımı işlemleri sıfır hatayla çok şükür gerçekleştirilmiştir. Bu başarılarından dolayı emeği geçen tüm personelimizi, tüm arkadaşlarımı en içten duygularla kutluyorum. Bu durum fabrikamızın ve personelimizin yeteneklerini açık bir şekilde göstermektedir, ortaya koymaktadır. Esasen Kayserimizin havacılık konusundaki atılımı yerinde değildir, hepinizin bildiği gibi. Kayseri havacılık sektöründe de köklü bir tecrübeye sahiptir. Biraz önce arkadaşlarım izah etti, anlattılar. Ta bin dokuz yüz yirmi altıda Tayyare ve Motor Türk Anonim Şirketi adıyla kurulan fabrikamız bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz kırk bir yıllar arasında ürettiği uçaklarla dönemin en iyi havacılık fabrikalarından biri haline gelmiştir. Hocam yanlış varsa daha sonra konuşuruz. TOMTAŞ'ın faaliyetleri maalesef bir takım sebeplerden dolayı akamete uğramış ve TOMTAŞ havacılık tarihimizde acı bir hatıra olarak kalmıştır maalesef. TOMTAŞ'ın hüznlü hikayesi ve bu hikayesini anlatan ve bugün tanıtımı yapılan bu eser de yakın tarihimize gerçekten ışık tutması, neleri başardığımız ve başarabileceğimizi göstermesi açısından gerçekten tarihe düşülmüş bir not. Gelecek nesiller için de önemli bir miras niteliğindedir. Eserin alanında en derli toplu bilgileri akademik disiplin içerisinde sunması açısından da ayrıca önemli olduğunu değerlendiriyorum, dikkatlerinize sunmak istiyorum. Değerli hemşehrilerim, geçmişten bugüne ulaşan toplumlar hafızalarını koruyabildikleri oranda geleceğe uzanırlar. Buna mukabil tarihten ilham ve ibret almayanlar ise geleceğe güvenle ilerleyemezler, bakamazlar, sıkıntı yaşarlar. Bu bilinçle savunma sanayinde elde ettiğimiz kazanımların Kayseri Uçak ve Motor Fabrikası'nın, Nuri Demirağ'ın, Vecihi Hürkuş'un, uçak fabrikalarının ve Nuri Killigil'in Milli Silah Fabrikası'nın ve devrim otomobillerinin akıbeti gibi olmasına bir daha asla müsaade etmeyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, destek ve teşvikleriyle yüzde seksenlere seviyesine ulaşan yerlilik ve millilik oranımız, kamu ve vakıf şirketlerimiz, özel sektör ve üniversitelerimizle birlikte omuz omuza ciddiyet, samimiyet, diyalog ve koordinasyon içerisinde ve yüksek bir motivasyonla çalışarak çok daha ileri seviyelere taşıyacağımıza gönülden inanıyorum. Savunma sanayimizde bu adımları atarken mevcut F on altı savaş uçaklarımızın ve muharip gemilerimizin de modernize edilmesi için gereken çalışmaları sürekli sürdürmekteyiz, çalışmaktayız.
Değerli hemşehrilerim, üniversitelerimiz, kıymetli akademisyenlerimiz bize ilimiz, e, bilim dünyamıza önemli eserler kazandırırken bizler de sizlerden ve çalışmalarınızdan aldığımız ilhamla ülkemizin egemenlik ve bağımsızlığı, asil milletimizin güvenliği için gece gündüz demeden mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımızın emir ve talimatları doğrultusunda hepinizin yakından takip ettiğine inandığım şekliyle başta FETÖ, P K K, Y P G ve DAEŞ gibi terör örgütleri olmak üzere Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde, denizlerimizde, semalarımızda her türlü risk, tehdit ve tehlikeye karşı Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı, en yoğun mücadelesini sürdürmekteyiz. Kıbrıs dahil mavi vatanımızdaki hak, alaka ve menfaatlerimizi bugüne kadar koruduğumuz gibi bundan sonra da korumaya devam edeceğiz. Hiçbir oldu bittiye müsaade etmedik, bundan sonra da asla etmeyeceğiz. Değerli hemşehrilerim, tüm bu faaliyetlerimizle eş zamanlı olarak NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve AKİT görevleriyle ikili ilişkiler kapsamında Azerbaycan'da, Libya'da, Katar'da, Somali'de, Kosova'da, Bosna Hersek'te ve daha birçok coğrafyada tarihimize, kültürümüze ve atalarımıza yaraşır şekilde bölge ve dünya barışına önemli katkılar sağladık, sağlamaya devam ediyoruz. Bu çerçevede Ukrayna'daki gelişmeleri de yakından takip ediyor, Ukrayna'nın egemenliğine, bağımsızlığına ve toprak bütünlüğüne daima saygılı olduğumuzu ifade ediyoruz. Her fırsatta daha fazla can kaybı yaşanmaması ve bir an önce huzur ve istikrarın temini için acilen bir ateşkese ihtiyaç olduğunu, önemli olduğunu her vesileyle vurguladık, vurgulamayı sürdürüyoruz. Ukrayna'daki vatandaşlarımızın ve tüm sivillerin bölgeden güvenli bir şekilde tahliyesi için gemi dahil her türlü desteği sağlayabileceğimizi başlangıçtan itibaren ifade ettik. İlaveten gemilerimizin girerken aynı zamanda insani yardım malzemesi götürmesi de planlanmıştır. Diğer taraftan Ukrayna'da bulunan A dört yüz M uçaklarımız ile ticari gemilerimizin de Türkiye'ye bir an önce emniyetle intikalleri için koordinasyonlarımızı, koordinasyonumuzu ilgili makamlarla, Ukrayna makamlarıyla, Rus makamlarıyla sürdürüyoruz. Bu faaliyetlerin sorumlu Rusya ve Ukrayna Savunma Bakanları ve karargahları ile her seviyede muhataplarımızla temaslarımızı da ayrıntılı bir şekilde sürdürüp, konuşup, görüşüp bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. Ayrıca bölgedeki istikrarın sürdürülebilmesi ve herhangi bir tırmanmaya sebebiyet vermemesi için mayın avlama gemilerimiz, deniz karakol uçaklarımız, İHA'larımız, helikopterlerimiz ve diğer unsurlarımızla sürüklenen mayınlarla ilgili gerekli tedbiri aldık, mücadelemizi aralıksız sürdürüyoruz. Şu anda herhangi bir şekilde boğazlarımızda, oradaki Karadeniz'deki ticari trafikte, Türkiye'ye giren bölümünde, karasularımızda herhangi bir sorun olmadığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu mayınların nereden geldiği ve kaynağına yönelik çeşitli iddialar mevcut.
Tüm ihtimalleri değerlendirerek konuyu hassasiyetle inceliyor, gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Ancak elde yeterli veri somut olmadan herhangi bir hüküm verilmesinin de doğru olmayacağını burada belirtmek istiyorum. Bu konuda üzerimize düşen her türlü gayreti bugüne kadar gösterdik. Gayretlerimiz bundan sonra da aynı şekilde artan bir şekilde devam edecek. Değerli hemşehrilerim, şehit ve gazilerimizin değerli aileleri ve kıymetli gazilerimiz şu anda bizimle beraber bulunuyor. Kendilerini sevgiyle, saygıyla bir kez daha huzurunda selamlıyorum. Özellikle ifade etmek isterim ki, şanlı ordumuzun bugüne kadar elde ettiği tüm başarılarda en büyük pay asil şehitlerimize ve kahraman gazilerimize aittir. Onların kahramanlık ve fedakarlıkları asla unutulmayacak, nesiller boyu minnetle şükranla anılacaktır. Asil milletimiz şehitlerine, kahraman gazilerine ve siz değerli ailelerine daima minnettardır. Biz büyük bir aile olarak sizlerle kederde ve kıvançta bir ve beraberiz. Ancak ne yaparsak yapalım fedakarlıklarınıza olan borcumuzu ödeyemeyeceğimizin de farkındayız, bilincindeyiz. Biliniz ki asil şehitlerimizdeki şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin tek damla kanını bugüne kadar yerde bırakmadık. Bundan sonra asla bırakmayacağız. Şehitlerimizin, gazilerimizin sevdiklerinin, yani sizlerin gözyaşlarının hesabını bugüne kadar sorduk. Bundan sonra da sormaya devam edeceğiz. Değerli hemşehrilerim, sizlerin bizlere olan güveni, duası ve desteği sürdükçe inşallah başaramayacağımız hiçbir şey, aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Hiçbir zorluk yoktur. Peygamber Ocağı olarak da bilinen Türk Silahlı Kuvvetleri, binlerce yıllık şanlı tarihimizden süzülüp gelen milli, manevi ve mesleki değerleriyle aklın ve bilimin ışığında, anayasa çerçevesinde ve yasalar doğrultusunda Sayın Cumhurbaşkanımız ile sıralı amir ve komutanların emir ve komutasında milletinin emrinde, görevinin başındadır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu anlamlı gün vesilesiyle Sultan Alparslan'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar bin yıldır bize vatan olan bu topraklarda bu günlere, bu seviyelere gelmemizi sağlayan bütün devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla, şükranla anıyorum. Şu anda karada, denizde ve havada zorlu iklim arazi koşullarında kahramanlık ve fedakarlıkla görev yapan değerli silah ve mesai arkadaşlarıma kazasız, belasız, hayırlı, başarılı görevler diliyorum. Yine bu vesileyle eserin hazırlanmasına emeği geçen, katkıda bulunan Kayseri Valiliğimize, Büyükşehir Belediye'mize, Erciyes Üniversitemize ve Milli Savunma Arşiv ve Askeri Tarih Daire Başkanlığımıza ve Doçent Doktor Sayın Neslihan Altıncıoğlu'na da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi iftarlar, hayırlı Ramazanlar, bayramınız şimdiden mübarek olsun, kutlu olsun. Sağ olun.